Öğrenebilir miyim? Neymiş Ceylin'in beni gözaltına alma gerekçesi?
Sana bu bilgiyi vermem doğru olmaz.
Nasıl yani, anlamadım.
Şu an bu arabada şüpheli ve savcı olarak oturduğumuza göre söyleyemem.
Müsaadeniz var mı savcım, müvekkilimle görüşeyim? Geçelim Nil'ciğim.
Baroya haber verdik mi?
Evet.
Bir de şu delili görebilir miyim artık?
イスタンブールごじゅうねんの歴史があって、さんぜんへやも部屋がある大きなホテルに泊まらせていただいてます。えーとね、スタッフの皆さんも本当に優しくって、ご飯もすっごく美味しいし、とっても素敵なあの滞在を楽しんでます。見てください、このホテル。すっごくモダンで素敵でしょう。今回ね、あの海の見えるお部屋に泊まらせていただいてるんです。後でご案内します。
Evet. İşte izledin.
Sayın savcılarım kusura bakmayın ne olur ya. Dilek'in ablasına gitmesi gerekiyordu. Dedim ben bırakayım seni. Meğer Riva'da oturuyormuş. Dedim Dilek, Riva İstanbul'da değil ki. Ben de taksiye bindirdim. Evet. Bu muymuş delilimiz?
Aynen. Görünen o ki öldürülen oda servis görevlisi Ahmet'i en son gören, onunla beraber konferans salonuna giren Nil'miş.
Nasıl buldunuz savcım bu delili?
Tuğçe buldu.
Buranın konferans salonuna açıldığına emin misin?
Nişana gelmeden önce beraber gittik Tuğçe'yle baktık. Bana hiç öyle bakma. Kızı masasına sonsuza kadar zincirleyemezsin Eren. Al izle.
Tamam ben de bir bakayım savcım müsaadenizle.
大き なホテルに泊まらせていただいてます。えーとね、スタッフの皆さんも本当に優しくって、ご飯もすっごく美味しいし、とっても素敵なあの滞在楽しんでます。
Evet, ne yapıyoruz Sayın Savcım?
Beni ikna et, ifadeyi sana bırakayım. Nil olsa olsa elli beş kilodur.
Tabii sen daha iyi bilirsin.
Oda servisi görevlisi boğulmuş, darp edilmiş. Boğuşma izleri de mevcut. Nil'de gözle görülür bir darp izi yok. Ki temas karşılıklı iz bırakır. Koskoca adamı canlı canlı boğdu, bir keysin içine koydu. Ki bir avukat olarak bu yolları çok görmüşlerdir, bilirler. Cesedi yok etmedi ya da yok ettirmedi, tamam. Diyelim işler ters gitti. Bir şekilde ceset kayboldu. Konser alanına gitti, sahneye çıktı. Şarkıcının avukatı Yekta. Nil'i aradı. Biz o sırada yemekteydik. Birini yeni öldürdün ve ceset kayıp. O sırada yanındaki Cumhuriyet Savcısını alıp kendi isteğinle ceset bulunan bir olay yerine gitmezsin. Doğru değil mi?
Belki bunu görmeni istedi. Yani rahat olduğunu göstermek istedi, masum oynuyor.
Yani Nil bu kadar soğukkanlı bir katil ve ben bunu sezemedim, okuyamadım. Öyle mi?
O yeteneğini kaybettin diye hatırlıyorum.
Diğer sorularıma da cevap ver.
İfadesini aldıktan sonra seve seve.
Savcım.
Nil Hanım, bu konserde ölü bulunan şahıs. Bakın bakalım tanıyor musunuz?
Yani tanımıyorum ama görmüş olabilirim. Rıza Bey'in otelde olduğu gece, yani olayın olduğu gece gittiğimizde görmüş olabilir miyiz?
Yani o olabilir.
Olabilir tabii. Lale İncer'in otelden düştüğü gece çalışıyormuş.
Sayın savcım sorabilir miyim acaba? Yani müvekkilimi şüpheli durumuna düşüren deliliniz ne?
Ertesi gün ne yaptınız? Sabahtan başlayarak lütfen.
Hmm. Sabah dokuzda ofise gittim. Dava vardı. Ee, adliyeye geçtim. Dava lehimize sonuçlandı.
Sonra da otele gittim.
Niye?
Annemi görmek için. Bir eğitim varmış. Ona katıldı. Nakit ödeme yapmak istemiş. Ben de para vermeye gittim.
Bu oteldeki eğitim, katılanların listesini soruşturmuştuk. Dönüş oldu mu?
Olumsuz savcım, henüz bir dönüş olmadı. Ama tabii iletişim numaralarını aldık. Tek tek ulaşacağız.
Demek anneniz o gün otelde eğitimdeydi. Ne şans. Peki eğitimin içeriğini öğrenebilir miyim? Muhakkak bahsetmiştir.
Yani bilmem. Annem emekli olduğundan beri dünya kadar eğitime gitti. İşte öğrenci koçluğundan tutun da ne bileyim böyle ruhsal bir takım eğitimler falan aldı. Yani onlardan biri herhalde. Hiç merak edip sormadım bile.
Otele girdiniz. Devam edin lütfen.
Girdim, parayı verip çıktım. Ben zaten çok kalmadım. Müvekkillerimle kutlama yemeğine yetişmem gerekiyordu. Yetiştim de.
Kimseyle konuşmadınız.
Yani sanmıyorum.
Bir de şu fotoğraflara bakalım o zaman.
Ya
Farkındaysanız maktulü son gören sizsiniz.
ona mı sormuşum?
Neyi?
İşte eğitim nerede diye bir otel çalışanına sormuştum. O muymuş?
Hı hı, oymuş. Beraber nereye gittiniz?
Eğitimlerin olduğu yere, konferans salonunun olduğu yer. Kapıyı gösterdim. Ee, şurası bakın. Buradan geçtikten sonra zaten kapıyı görüyorsunuz. İçeri girdim. Çıktığımda yoktu zaten. Hiç dikkat etmedim bile. Yani hemen otelden çıktım. Bir daha da bir temasımız olmadı.
Yanılıyorsam düzeltin lütfen. Sen de Eren. Otelden düşmek suretiyle bir vaka yaşanıyor. Kız ölüyor. Şüpheli, tek tanık sizin nezarethanedeki müvekkiliniz. Ertesi gün bir konser alanında otelin çalışanının cesedi bulunuyor. Ve o kişi o gün görevinin başında. Maktulü son gören de sizsiniz.
Yani e, ne diyebilirim ki? Hayat, tesadüf.
Tesadüf. Fazla tesadüf.
Başkomiser, Nil Hanım'ın ifadesini doğrulatalım. Annesine bir ulaşalım. Bir de bu eğitimi eğitimi yapan kurum bulalım. Ayrıca gerçekten nakit mi ödenmiş bir bakalım.
Emir anlaşıldı savcım.
O zaman işimiz bitti savcım ha?
Sizi de burada misafir edelim. Ama bu çok saçma ya.
Yapma Ceylin. Yani savcım, sayın savcım, yani bu kadarcık delille gözaltına alamazsınız müvekkilimi. Umarım bu salladıklarının altı doludur.
Burada beklemesine gerek yok. Biliyorsun sen de aldın ifadesini gitsin.
Elimdeki tek şüpheli o. Ayrıca asla inanmadım. Sonuna kadar araştıracağım.
Ceylin yarın cumartesi.
Harika. Demek ki bütün hafta sonu çalışıyoruz.
Ben ne yapayım şimdi? Odaya mı alayım, nezaretten beklesin?
Annesiyle bizzat görüşüp ifadesini ben alacağım. Bir de bu eğitim zımbırtısının başvurusu, kaydı neyse artık. Nasıl ödendiyse onun makbuzunu istiyorum. Bu katılanların tam listesi, ayrıca nezarethane tabii ki.
Anlaşıldı savcım.
Sana yapılmasını istemediğin bir şeyi neden başkasına yapıyorsun? Bu kadar zamanda avukatlığı unutmadın herhalde. Sana şöyle bir şey yapılsa kıyameti koparırdın, asla izin vermezdin. Ayrıca avukat olmasına bile gerek yok. Doğru karar değil.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani... Yani tanınmış birisi. Hani kaçma ihtimali yok. Deliller, ne bileyim Ilgaz savcım...
Hayır, nezarethanede kalacak.
Keyfi karar veriyorsun yine benim onayımı almadan.
Arasana başsavcıyı.
Eren kaydı durdurun. Müsaadenle bir de ben özel görüşeyim.
Ben de geçip şu işleri toparlayayım o zaman savcım.
Bize müsaade eder misiniz?
Tabii savcım, müsaade sizin.
Yani gerçekten her şey çok saçma ya. Çok sinirim bozuldu.
Konuşalım.
Çok küçük. Canı acımıyordur değil mi?
Acımaz. Güçlü benim kızım. Ne koyacağız adını?
Karar verebilirsen bir adı olacak.
Mercan olsun mu?
Ben istedim diye mi?
Yok, ben de istiyorum.
Aa, Ceylin.
Anne gel bak burada.
Oğlum. Ay maşallah.
Abla gel bak.
Ay çok güzel.
Gözümüz aydın savcı torunu.
Minicikmiş ama bu anne ellere bak, çok güzel.
Oğlum, Allah analı babalı büyütsün.
Oh,
Maşallah.
Oh,
Maşallah. Ah be kuzum. Daha bir saat oldu sen doğum yapalı. Öyle ayaklarda kesilmez, ağrın tutar. Dur şu yastığı da düzeltelim.
Mercan'ı ne zaman getirecekler?
Getirirler.
Biz geldik.
Ay, eli, eli de havada.
Evet, bir müsaade edelim.
Ah, maşallah sana, maşallah, maşallah.
Pembe yanaklara bak.
Acıktı bu annesi.
Beyler sizi dışarı alalım.
Hayır, Ilgaz kalsın.
Baba, hadi biz çıkalım.
Aman aman dikkatli ol kuzum. Aman dikkatli ol. Dikkat, aman. Aman kızım. O şimdi ensesini tutamaz, sen kolunun altından ona destek olacaksın. Ah benim meleğim, ah benim kuzum maşallah. Allah korusun seni, oh kuzum benim.
Emzirirken hava yutmazsa gazı da az olur. Rahat rahat uyur.
Biraz eğimli tutsun değil mi? Memeyi daha iyi alır.
Evet evet.
O şimdi memedeyken böyle uyuyakalır emerken. Sen böyle böyle yapacaksın, böyle böyle. Uyanır, gene emmeye devam eder.
Yanlış bir şey yapıyorum galiba.
Hayır, hayır.
Topuğunu sıksa da olur. Heh.
Ee, siz topuk kanını aldınız mı?
Aldık teyzeciğim.
Aman Allah muhafaza. O çok önemli bir şey çünkü.
Hazır mısınız?
Bu ne? Bilmiyorum ki hazır mıyım? O kadar bilmediğim şey söylediniz ki. Emzirebilecek miyim bilmiyorum.
Ben buradayım, hep burada olacağım. Birlikte çok iyi bakacağız bu çocuğa. Hiç korkma, tamam. Ben çıkayım mı?
Hayır. Pascal.
Evimize hoş geldin bebeğim.
Aa, zor zor yuttum zaten.
Hayatım evimize geldi, söylemeyeyim mi?
Çınar gelecek, kapıyı niye kapattın?
Gel buraya. Ben mi kapattım? Kendi kapandı. Pascal. Bak kim geldi, Pascal.
Vallahi sen uyutursun. Şık.
Abi her şey burada. Başka bir şey yoksa iniyorum ben.
Tamam, çok sağ ol. Evdekilere selam söyle. Hadi bay bay. Kapıyı kapat. Ne oldu?
Yalnız kaldık.
Ee?
Ilgaz, bakamam ben, bakamayız yani. Annemi çağırayım, bir kırkı çıkana kadar kalsın. Aylin'i de çağırabilirim, o da gelebilir.
Sakin ol ya, bir sakin ol. Tamam, ben de korkuyorum ama başaracağız.
Yok, yok Ilgaz sen olsan da olmaz. Vallahi ben bakamam, yapamayız ya. Niye anlamıyorsun? Al, al işte anladı o da beceremeyeceğimi.
Bence acıktı. Biz çok iyi bir ekip olacağız. O da çok uslu bir kız.
Ilgaz bak, bak, bak soğuk olması sakın. Aşkım, aşkım. Ben ama, ama soğuk bu. Değil mi, soğuk değil mi?
Ya gayet iyi bir sen de bak. Koy dirseğini.
Üf, tamam, önce benim elime dök, elime dök. Tamam aşkım, tamam, tamam.
Sakin ol. Şş, Mercan, Mercan, Mercan.
Mercan, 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 hadi ver.
Hanimiş Mercan? Aa, yıkanıyor mu? Bana bak.
Tamam, kızım bana bak.
Sakin.
Mercan, Mercan. Aşkım, aşkım kızım.
Aferin benim kızıma.
Bebeğini, bebeğini, bebeğini.
Aferin güzel kızıma.
Şimdi aferin sana kızım.
Tamam, tamam.
Aferin, evet. Evet, dur, dur, tamam, tamam, dur, dur.
Aferin.
O da soğudu.
Gayet. Bak, aa, bak o da sakinleşti bak. Değil mi Mercancığım? Anne biraz panik yapmış olabilir. Hı?
Sen suyu sevecek misin acaba?
Oh, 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 oh.
Ay, ay bu kimin ayakları?
Oh.
Hı?
Hı hı. Uyu. Aşkım uyu. Kızım. Uyudu. Ay.
Oh.
Borç batağından kurtulabilmek için önce ailesini sonra da kendisini vuran İsmail Bağcı'nın cesedi olay yerinden
Ilgaz ne yapıyorsun? Zaten
Pardon, pardon, sesi açık kalmış.
çıkarılıyor.
Ya al işte uyudu. Uyandı yine ya.
Çok özür dilerim.
Özür dileme Allah aşkına, özür dileme ya. Of. Sabahtan beri bir şey yemedim ya. Ya beş gündür yıkanmadım, leş gibi kokuyorum. Ya niye ağlıyor bilmiyorum şu an. Günlerdir en fazla üç saat uyuyorum. Bence beni sevmedi bu çocuk ya. Ben iyi bir anne olamadım. Sevmedi beni bu çocuk.
Ceylin saçmalama, yok öyle bir şey.
Niye ağlıyor o zaman şimdi? Niye ağladığını da bilmiyorum.
Dur.
Hayır aç mı, gazı mı var? Altını mı pisledi bilmiyorum. Yarın doktora götüreceğim. Doktor az mama verdi. Kilo almamış diyecek diye ödüm kopuyor. Her şeyden korkuyorum. Elimden kayacak diye korkuyorum. Sinirim bozuldu artık ya.
Sen mükemmel bir annesin.
Değilim işte.
Sadece biraz yorgun ve uykusuzsun, o kadar, gayet normal.
Mercan.
Bak şimdi şöyle yapacağız, sen onu bana ver. Güzelce bir uyu, tamam mı?
Hayır. Zaten bir saate meme emecek.
Ceylin buzlukta var süt, ben onu ısıtırım, çözdürürüm, veririm mi ben onu, ver onu bana. Bak yalvarıyorum sana. Lütfen git uyu, tamam mı? Sen iyi olursan o da iyi olur. Bak söz, söz de bu. Söz mü dedi o ya? Gel bakalım sen buraya Mercan Hanım. Babam birazcık uyutacak seni. Babam uyutacak birazcık seni. Git rahatça uyu hadi. Hadi yalvarıyorum uyu biraz. Hadi dinlen. Bak, bak ne kadarsa. Anne gidiyor mu uyumaya? Hoppala. Babası mı uyutacakmış bugün onu? Babayla mı uyuyacakmış bugün? Merak etme, gayet iyi. Değil mi? Değil mi Mercan'cığım? Anne içeri mi gitti? Ne oldu? Sakin sakin duruyor muyuz? Evet, babayla uyuma şansına sahip olan bir adet Mercan'la karşı karşıyayız sayın seyirciler. Evet. Mercan sakinliğiyle herkesi kendine hayran bırakıyor. Merak etme, uyudu. Uyu, uyu hadi. Uyu.
Savcım, bu ifadeler...
Nil Hanım'ı götürdünüz mü nezarethaneye?
Ee,
Bir soru sordum Eren.
yani şimdi şöyle oldu. Ilgaz savcım Nil Hanım'ı serbest bıraktı.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl böyle bir şeye karar verebilir bana sormadan? Ayrıca sen neden daha önce gelip bana söylemiyorsun?
Sen ne sen de.